Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan bir zakalaydan yepyeni fotoğraflar geldi. Bir zakalayın fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada çok kullanılan çok iyi. YouTube kanalında sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir zakalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.